Herkese merhabalar. Kanalıma, bahçeme hoş geldiniz. Güzel, serin bir California sabahı. Yani serin dediysem güzel bir hava bugün. Sıcaklarımız bitti en azından şu 5 gün bir 35 derecelerde gezdik. Bayağı zor oldu sukulentler için. Ama bir problemsiz atlattık. Şimdi ben tabii dikimleri erteliyorum. Soğuk sıcaklar geçsin, sıcaklar geçsin diye. Yarın 25'e, 25'in altına düşüyor. Önümüzdeki 8 günde öyle gösteriyor. İnşallah ben o günlerde dikimlerimi yapacağım. Şimdi buradan birkaç tane tür almam gerekiyor. Onlar aralarda sıkıştılar ve çok da iyi olmadıklarını düşünüyorum. Yani bulundukları yerde mutlu olmadılar. Bir tanesi şu echeveria. Yani orada olduğu görünmüyor bile zaten. Buradaki bu <clears throat> deltamız ve bu kalançomuz sağ olsun. Zaten bu kalanço çok yoğun büyüyor, hızlı büyüyor. Şimdi bunu buradan alacağım. Bu zaten mecali kalmamış yani. Aşağıdaki yaprakları da bayağı bir kurumuş. Onu aldık oradan. Şu kuru yaprakları da alayım. Tamam. Evet, birisi buradaydı. Birisi 3 tane var bundan. 3 tane var. Yani asıl yazın bulunduğu yerden memnun olana bir bakalım önce. O burada. Gayet güzel. <clears throat> Şuraya gelmişken aşağısındaki kuru yapraklarımızı alalım. Çok güzel. Burada bir tane aşağıda yavrusu çıkmış. Çok da aslında bu da yerinde <clears throat> sert bile durmuyor yani. Çeksen çıkacak hemen. <clears throat> Ama burayı bu sevdik. Bütün yaz boyunca problem olmadan durdu burada. O zaman ben buraya gelmişken bir de şuna bakalım. Bu ne olmuş ya? Ay bu kırmızı echeveria burada ölmüş. Aman Allah'ım, şuna bakar mısınız?
Şu kamp ateşlerini bir üstünden alalım. Çünkü onlar bastırmışlar. Ve bu çok kötü olmuş. Buranın kesinlikle elden geçmesi lazım. Burası tamamen değişecek. Hepsinin şekli bozulmuş. Bir aranjman olmaktan çıkmış burası. Evet, bir tane daha kırmızı echeveriyamız vardı. Ona da bir bakalım. O ne alem? Daha 3 taneymiş burada. Diğer ikisi biraz daha okeyler. Ama şu gitmiş yani. Bonbonceliler çok uzamış. Bu kadar uzamasını istemiyoruz. Evet, neyse, şimdi ben burayı düzeltmeye zaten öyle bir şeye gelmedim. Ben şu kıvırcık echeveryalarımı bugün halledeceğim. Bir tanesini buradan söktük. Şimdi diğerini bulalım. Onu da alacağım oradan. Çünkü onun da pek mutlu görünmüyor. O da yine burada. Evet, şöyle bakarsak türler fazla büyüdüler. Karıştılar. Bir düzenleme hepsine gerekiyor. Bu Crassula'nın çiçekleri de bitti. Evet, çok güzel çiçek açtılar ama artık bir de bunların hepsinin bir budanması lazım. Evet, birer birer yavaş yavaş gidiyoruz. Bugün şunlar, evet, bismillahirrahmanirrahim. Bunun aslında kenarından yavruları da çıkmış. Ben bu yavruları eğer zedelemeden gerçekten şurada dikip büyütebilirsem süper bir kazanç olur benim için. Şu kuru yaprakların, yani çoğu kurumuş zaten. Büyüyememişler de yaprak kurutmuşlar bu sene bu echeveryalar. Bundan bir tane de echeveria bahçesinde var. O gayet güzel büyüdü. Zaten orası genel olarak bütün echeveryalar çok sevdi. Yani burası da mesela çok legi olmuş. Yani saplarımız çok uzun büyümüş. Şekiller bozulmuş. Yani çok uzun uzun bunların sapları. Bunların budanıp bir tekrar düzeltilmesi lazım. Şunu şöyle bir çekelim. Mesela burada Echeveria Liliana'nın bir sürü kenarlarından yavruları çıkmış ama büyüyemiyorlar.
Çünkü üstünden başkaları bastırmış. Yani. Evet, burada mesela şu krasulamız güzel ama bu tarafa gelmiş. Mesela şunların çok güzel büyüyebilmesi lazım. Bunları bir türlü şey yapamıyorum yani. Graptosedum mu, Graptopetalum mu, hangilerdendir bilemeyeceğim. Buranın kesinlikle düzeltilmesi lazım. Burası çıkmış elden. Zaten arkadan söktüklerimi şimdi echeveria bahçesi yapacağım diye söküyorum ya. Onları <clears throat> şurayı devam ettireceğim. Burada kullanacağız. Ama henüz daha kendimi ikna edemedim burayı bir çıkıp burada çalışmaya. Şimdi şuradan başlamıştık. Burası buraya kadar yarı devam ediyor. Şöyle gösterelim. Yoldan görünüşü bu. Şuradan itibaren devam edeceğim. Şu iki taş geçecek. Bunun etrafından bu alolar da kesilip tekrar oturtulacak o yerlere. Çünkü çok büyüdüler. Oradan devam edeceğiz. Ta o yuvarlak kaktüsün oraya kadar burası bir böyle devamlı şerit gibi olacak. Aslında devamlı şerit yapmamamdaki amaç neydi? Yan komşunun ağacı deliler gibi yaprak dökülecek şimdi. Yaprak dökülünce tabii bu bahçeye hep dökülüyor. Yaprakları üfürtemiyorum. Bu aralarda boşluk olsun ki böyle üfürtürken oralardan geçsin de amacım. Ama böyle de çok böyle yarım yarım, yani bu dizayn şekli buraya olmadı. Ya böyle devamlı bir şey yapacağım ya da bu şu en azından şerit gibi yeri söküp tek tek dikeceğim. Yani aralıklı aralıklı. Yoksa aralıklı aralıklı olunca da sulama işlemi nasıl olacak onu bilemiyorum. Onun için böyle arada gidip geliyorum. Bir türlü kafamı sabitleyemedim ne yapmam konusunda yani. Burası yapraklar da içine çok geldiler. Çok fazla. Orası karıştı. Dün gidip bir yerlerden taş topladım. Buralarda ekstra taşlarım var. Bunlar kullanılacak yeni aranjmanlarda. Evet. Şimdi bir de buradan ne yapacaktık? Üçüncü kıvırcık echeveriyamızı alacağız. Bu da burada zaten görünmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bir yavru bir şey bunda da oluşmamış, çıkmamış. Evet.
Tamam. Bu zaten arkada kalmıştı. Onu istemiyoruz orada. Tamam. 3 tanesini de aldık inşallah. Bunları güzel bir şekilde dikmek istiyorum. Aslında hazır elimiz değmişken bu işe şuraya diksek mi diyorum. Dikecek olursam eğer, dedim ya, şu mesela burada mutlu bir tür. Bu mutlu türün yanına burayı açsam. Bir buraya, bir şuraya, şöyle 3 tane diksem hiç fena olmaz bence. Bu da buradan çıkması lazım bence. Bunu da buradan sökelim. Çünkü bu yani bir sene boyunca bu kadar küçük kalınmaz. Burada olmadı bu. İkisi de zaten yan yana olmamış yani. Onun için bunu alalım. Şuraya şöyle 1, 2, 3 şeklinde bundan dikelim. Hiç fena olmaz. Şimdi elime ben bir tane çubuk bulmam lazım. İçeri gitmeden çubuk bulalım bir tane. Evet, dikeceğimiz çok şeyler var. <clears throat> Mesela bu buraya diktiğim eçeveriye bak ne kadar güzel oldu yani. Bu da minicikti. Tam böyle istediğim formda yani, gerçekten harika. Bismillahirrahmanirrahim. Güya burayı suladık. Alta geçen suya bak, hiçbir şey yok. Buranın altı da kök dolu. Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bir tane de aynı aralıkla şuraya diktik mi? Biraz su getirelim bunların diplerine. Ha, kocaman bir kök var. Neyin kökü bilmiyorum.
Burada ne vardı? Daha önce böyle bir ağaç da yoktu kök olacak ama kökler içinde inşallah büyüyebilir diye ümit ediyorum. Ah, koparttım işte. Kökünü, ay, bebeğini güzelce dikebilir miyim diyordum ama koptu. Bir tanesi duruyor, bakalım. Evet. Tamam. Süper ya. Bu işi hallettiğime inanamıyorum yani. Gayet güzel inşallah şu kopmasın. Heh. Bir an önce toparlanırlar. Bunlar gibi güzel güzel <clears throat> büyürler burada. Bunların yerleri tamam. Bence hiç dert etmeyelim. Evet, şuraya dikmek için bir... Aa, bakın burada mesela bu gitmiş. Bak aşağıdaki kısım gitmiş ama buralardan kök çıkarmaya başlamış. Çünkü etraftan su alması lazım yani. Kök yok. Bunu alalım. Bakalım burada başka. Bu da gitmiş. İşte güneş tam tepeden vuruyorsa burası boş kalmış tabii. Ha, bu da gitmiş. Ben o zaman şunların hepsini alayım. Bunların da çoğunun kökü gitmiş. Evet. Bakın burada mesela Purple Delight'ın yaprak düşmüş. Yavru çıkmış. Ama onu orada dursun bakalım. Evet. Şu Purple Delight'ların altında ezilenler var. Buraya <clears throat> en mantıklı aslında Aeonium Lily Pad olurmuş. Şöyle koysak. Ha, burada ne vardı? Aeonium kivi vardı. Aeonium kiviler yaşamadılar. Onları kaybettik. Ya da mililer de oraya çok güzel olur aslında. Mili kenarda çok burada olamayacak. Çok güzel oldu bunlar. Onları ben şuraya alsam ama onlar da yerini sevmiş. Bilemedim şimdi şuraya ne dolduralım. Şunun yapraklarını, ay çiçeklerini koparalım.
Bu da kendisi fazla büyümüş. Şuradan birazcık bence budayalım. O kadar dallanıp budaklanmasını istemiyoruz. Şekil bozuluyor çünkü. Bir taraf büyürken diğer taraflardan budamak lazım ki. Bir de farklı 3 yerde bu Crassula tricolor var. Hiçbir yerde de kendini gösteremediler. Yani çok yavaş büyüyen bir şeymiş. Bunların hepsini toparlayıp bir yere dikeceğim. Yani hepsini buraya mı getiririm yoksa bunu da alıp bir burada var, ön tarafta var. Bir toparlayıp onları bir grup halinde bir araya getireceğim. Yoksa nerede olduğunu, yani kendilerini bir ortaya çıkaramadılar. Evet arkadaşlar. Neyse burada bırakalım. Şu Fred Ive'ımız çok hoş bir görüntü oldu. Bırakalım diyorum ama bırakamıyorum işte. 4-5 tane bir arada olunca gerçekten çok güzel oluyor. Havortiyalarda epey bir direndiler. Köklenemediler falan ama ortalardan yenileri çıktı. Tabii Fred Ive'lar onları da engelliyorlar. Evet, burası düşünülmesi gereken ayrı bir proje. Şimdi bir sürü projeyi aynı anda başlatmayalım. Şu anda Echeveria bahçesine odaklanacağım zaten ben. Buradan çıkarttığım bir tane Echeveria kaldı şimdi. Onu da oraya götürürüm. Bu üçü burada kalsın. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere inşallah. İnşallah siz de kendi alanınızda, kendi bahçenizde, hayatınızda yapacak minik değişiklikler bulabilmişsinizdir bugün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.